Mete Bey buyurunuz. Şimdi Suriye tarafından videolar peş peşe gelmeye devam ediyor. İki yeni video daha paylaşıldı şimdi. Kara kuvvetlerini ve deniz gücünü gösteren video. Bu videoları da sizle birlikte konuşmuş olalım. Mesaj yine aynı, ordumuza katılın der Suriye hükümeti.
Yani orduya katılmaktan ziyade burada farklı bir okuma yapmak gerekiyor. Birincisi yeni Suriye ordusunun kurulduğunu ilanını anlıyoruz.
Deniz.
Burada kara, hava kuvvetlerini gördük, deniz kuvvetlerini gördük. Muhtemelen de iç güvenliğe yönelik üçüncü bir video gelecek, seri olarak hazırlanılmış bu. Zaten burada akademilerden hem yerel polis güvenlik güçleri hem de gümrük muhafaza için zaten memur alımları yapılıyordu. Artık hani devlet kurumlarının yeşerdiği ve rayına girdiğini gösteren mesajlar bunlar. Burada tabii bu gördüğünüz botlar ya da hava araçları önümüzdeki günlerde başta Türkiye olmak üzere, Ürdün'de dahil olmak üzere bölge ülkelerinden daha farklı takviyelerle daha geniş bir envantere kavuşacak Suriye ordusu. Bunu da size söyleyebilirim. Neticede çok gizli...
Ama askerin denizde görev yapabilmesi, işte karada, havada görev yapabilmesi ve bunun gösterilmesi de önemli.
Evet. Şimdi bu botların şöyle bir özelliği var. Tabii herkes şimdi TSK'da o var, bunlarda niye yok diye bir öyle üstten bakma olmasın. Şimdi buradaki botların esas kullanım amacı özellikle Lübnan sınırından gece akşam saatlerinde Suriye sahillerine silah kaçakçılığı yapılıyor. Ve burada özellikle hem Esad rejiminin kalıntılarına yönelik ya da Nusayri bazı Fransa, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in desteklediği bazı çete güçleri var Lazkiye Tartus arasında dağlık bölgelerde. Ve bu Lübnan'dan gece saatlerinde kaçakçılıkla işte paketler bırakılıyor, Suriye sahiline vurdurulmaya çalışılıyor. Ve İsrail tarafından da dikkatinizi çekerse ilk Şara hükümeti Şam'da kontrolü sağladıktan sonra ilk vurulan yerler kara kuvvetlerinin işte üssü vesaire hava kuvvetleriydi ama özellikle donanmaya ait, Esad rejiminin eski donanmasına ait bütün devriye botları ve bu lastik botlar, çünkü o sularda bunlar çok işe yarayan açıkçası alet, edevat ve zodyak botlar.
Zodyaklar bunlar.
Evet. Bu botlar da çoğunluğu batırıldığı için bunlar ayakta kalanlar ama en azından Suriye sahasında özellikle Lübnan kıyı şeridine yönelik o sınırda, deniz sınırında devriye atabilecek güçteler. Birincisi burada verilen mesaj Suriye ordusunun yeniden yapılanmaya başladığı ve yapılandırıldığı. İkincisi toplumla yönetim arasında ve genelkurmay arasında, Suriye Genelkurmay arasında bir güven ilişkisinin tesis edilmesine yönelik bir propaganda videosu. Ama daha derin anlamlarda var. Bu İsrail'e yönelik de tabii ki bir mesaj var açıkçası. Burada da İsrail'in bütün saldırganlığına rağmen Suriye ordusunun hava kuvvetlerini ya da deniz kuvvetlerini ve muhtemelen arkasından da şimdi kara kuvvetleri videosu gelecek bir süre sonra tahminim.
Kara kuvvetleri de var, değil mi?
Geldi mi?
Evet.
Gelmiş.
Hazırsa onu da görelim.
Sonra o zaman dördüncü bir videoda iç asayişe yönelik işte toplumun ne kadar huzuru sağlanması için asayiş görevini yürüten onların videosu gelecek. Muhtemelen yani işin özeti siz İsrail'i yıksa da burada ordunun hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri başta olmak üzere yeniden yapılandırıldığının resmi ilanı. Bu Suriye halkına yönelik bir mesaj ama tabii ki yayının başından beri tartıştığımız bu YPG meselesinde de bir alt metinde barındırıyor. Bu resmi uluslararası meşruiyeti olan dünya tarafından tanınmış geçici bir hükümette olsa kalıcı bir hükümete gidecek Suriye Devleti'nin yeni ordusu. Yani ya burada yer alacaksınız ya da benim tahminim Ekim'den sonra artık çeşitli vesilelerle hem askeri hem diplomatik hem siyasi kıskaca gireceksiniz. Tercih sizin. Yani bu bir kum saati masanın üstüne ters konmuş. İsrail'e de, Amerika Birleşik Devletleri'ne de, PKK'ya da artık onu kim yönetiyorsa, yönlendiriyorsa, YPG'yi kim yönetiyorsa, yönlendiriyorsa onlara açık bir mesaj. Şunu da söyleyeyim. Şimdi izleyicilerimizde tabii böyle bir kıyaslama şeyi var, alışkanlığı var. Hastalığı demeyeceğim ama bir küçümseme. Yani burada işte 3 tane var, o niye yok, o bu niye yok. Neticede İsrail tarafından Suriye'de vurulan hedeflere baktığınız zaman denge zaten hep YPG lehine olmaya çalıştı. Ve onun altyapısı kuruldu. Yani terazi tarafında hep Şam güçsüz bırakıldı. Hava kuvvetleri vuruldu, radarlar vuruldu, hava savunma sistemleri vuruldu. Eski Esad rejiminin ordusuna ait kullanılabilecek ne varsa İsrail tarafından vuruldu. Tanklar dahil, zırhlı araçlar dahil, zırhlı personel taşıyıcılar dahil, mühimmat depoları, füze depoları hepsi vuruldu. Bunların bile ortaya çıkabilmesi, bir şeylerin tamir edilebilmesi ya da ordu donatım, ordunat yani ordu bakım, onarım en azından o tesisin olduğu ve yeniden şekillendirildiğini görüyoruz. Tankların, işte Albatros uçaklarının, L-39'un, helikopterlerin yani bir yeniden yapılandırma başlamış. Ben sahada gördüğüm için söylüyorum. Geçtiğimiz günlerde de Türkiye ve Ürdün tarafından da askeri işbirliği kapsamında buraya bazı zırhlı araçların gönderildiğini de ben gördüm. Bu sessiz sedasız bir şekilde Suriye ordusu diriltiliyor. Artık
Mete Bey, zaten bu eğit donatları biz yapıyoruz. Yani bunların eğitilmesi meselesinde Türkiye'nin çok büyük etkisi var dediğiniz gibi. Bir kısım şeyleri de gönder.
yani ben isim şu an geçirmiyorum hocam. Yani şu an resmi şey olmadığı için bir şey geçirmiyorum.
Evet. Yani tabii bunlar resmi olarak açıklanmaz ama bunlar Eğit Donat projesi içi kapsamında Suriye'ye, Türkiye'nin de, bakın Türkiye'den başka Suriye'ye destek veren ülke yok şu anda.
Geçirmiyorum. Tabii.
Ahmet Eşşara'ya destek veren başka ülke yok.
Yani orada da şunu da ben değindiğiniz için söylüyorum.
Yani bu destek.
Şu lütfen karıştırılmasın. Suriye bir devlet. 85. 86. Türkiye'nin bir vilayeti değil. Burası bir devlet. Buranın da bir iç işleri var, dış işleri var. Ama şu hatayı Türkiye yapmıyor. Bakın bu ayrım önemli. Herkes için söylüyorum. Ahmed Şara kendi ülkesinin çıkarları için davranmak durumunda, karar almak durumunda olan bir lider. WhatsApp'tan, telefondan şunu şöyle yap, bunu yap, bizim çıkarımıza göre deyip ona göre pozisyon alacak bir kişi de değil. Suriyeliler de öyle değil. Ama şunu söyleyeyim. İran'ın Beşar Esad rejiminde yaptığı hatayı Türkiye yapmıyor. Yani 50 milyar dolar para verip onu sömürüp işte o anlaşma, bu anlaşma, Tarsus'ta bilmem ne, o petrol attı, bilmem ne attı, şu bu deyip bir İran'ın Beşar Esad gibi sürekli anlaşmaları önüne koyup imzala bunu deyip hatta heyetler gönderip Beşar Esad'ı tehdit ettirip yıkılmadan 4 ay önce bu 50 milyarlık anlaşmalar niye imzalanmıyor? Fosfat madeni anlaşması vardı. İranlarla imzalamıştı. Beşar Esad'ı tehdit etti İranlı heyet. Evet. Gittiler Rusya'ya verdi. Niye verdin diye. İranlar tehdit etti. Hatta eğer devrilmeseydi İranlılar belki suikastla Şam'da ortadan kaldıracaktı Esad'ı. Durum o kadar gergindi. Türkiye bu hataya düşmüyor Dilara Hanım. Yani bir şey gibi ne derler? Beşar Esad-İran ilişkisi hastalıklı, toksik bir ilişkiydi. Kuklaydı. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti'ni ben şu ana kadar Ahmet Şara'ya onu yaptığını görmüyorum. Türk toplumu tarafından da bu yapılmasın.
Yapılan açıklamalarda Suriye'nin bütünlüğüne yönelik hep açıklamalar var zaten.
Burası ayrı bir devlettir. Burası ayrı bir devlettir. Ahmet Şara yani Kasyun Dağı'na her sabah kalktığı zaman bugün Türkiye'nin yararına ne yapsam, Ankara yararına ne yapsam diye yataktan kalkmıyor. İlgilenmesi gereken bir halk var, bir anayasa hazırlığı var, ülkesinin birliği, bütünlüğü var. Bence bu çerçeveden bakılmasının ben daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ne küçümsenecek, ne hakir görülecek bir ülke değil. Neticede onların da bir devlet deneyimi var. Hafız Esad gibi faşist Baas Partisi'nin onu atlatmış, yani o yönetimi atlatmış bir halk.
Peki, teşekkür ederiz Mete Bey.
Evet. Şimdi ben burada bir ekleme, ben burada bir şey söyleyeceğim, bir cümle söylemem lazım çünkü.
Çok kısa alacağım ama çok kısa, minnacık.
Ben uçakların gördüğüm uçaklar eski olduğu için öyle söyledim. Yoksa şu diğer görüntüler geldikten sonra tabii ki çok kıymetli.
Size yönelik söylemedim ben.
Bakın tanklar, kara kuvvetleri, silahlar, onun sonra yani bu eğitimler verilmiş, bunlar yetiştirilmiş, bu çok büyük, çok büyük bir emek.
Bunların paylaşıyor olunması bile, işte ilk kez paylaşılıyor olunması bile güzel hareketler.
Hani ama ilk uçakları gördüğümde çok şaşırdım çünkü yani son belki 15 yıldır hiç uçtuğunu görmediğim uçaklar. Onun için.
Evet, öyle ani bir tepki olmuş olabilir.
Evet.